N G Bulgaristan'da C V yarışmasına katılacak. İlk yarışması. Üçüncü set. on beş yapıldı. on altı yapıldı. Şimdi on yedi. Güzel. İyi. dört set mi oldu bu?
Evet.
on beş, on beş, on altı, on yedi.
on altı on yedi.
Harika. Çok güzel tekrar. Evet. üç, dört, beş, son altı. Evet. Bayağı iyi. Nasıl hissettin? Bayağı tempo çok iyiydi.
Evet.
Şimdi yedi muscle up ile gidiyoruz. Hep çok iyi performans. İyi çekiş. dört. Bas. İlk başta dips yaptığımız için zorluk oluyor yukarıda. Bas.
Kaç oldu?
beş. Yanlış saymadıysam. <laughs>
Evet, yedi hissettim.
Bas. Çek iyice. İyice çek. Hop. İşte bu oğlum be. Harika. Şimdi yedi tekrar tekrar bir muscle up yapacağız. Hadi bakalım. Güzel tekrar. iki. üç. Gayet güzel. dört. Kaldı üç. beş. Harika. altı. Hadi be. İyi savur kendini, iyi çek, iyi set. Hadi bas. Bas. Çık oraya, kesin çık, kesin çık. Bas, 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 bas. İşte bu be. Evet. <laughs> Güzel. Evet. Evet. Hiç aldırış etme yorgunluğa. Bas. üç. dört. Güzel. Sorun yok. Bas. Çok güzel. beş.
altı. Evet, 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 evet. İyi odaklan. Bas. Bas, bas, bas. Adamsın be. Harikasın be. Evet. <laughs> Çak. <laughs> on altı tekrar yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bas, on üç, on dört, on beş, on altı, güzel, on yedi bas. Canavar her şeyi alıyor. Şimdiki tekrarımız on sekiz. Netle. Güzel, hadi bas. Sen de, sen de bas. Evet. Kaç oldu? on beş. Yapmışsın bile. on altı. on yedi. Haydi bakalım. Harika. Ağırlıklı barfix. Lastiği bağladık. bir, iki, üç, dört, bas, beş, altı, yedi. Sen de git. sekiz, dokuz, çok güzel. on. E oldu hadi. on bir. Hadi benim tekrarlarım şaşmaz. Bas. on iki olsun. Ee, güzel. Bu setteki beklentimiz on tekrar ve dokuz tekrar aralığında. Diğer setlerde artırdık ama burada düşmek zorundayız. Barfix bu. Benim de ağırlıklı. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çek iyice, çek iyice. yedi, sekiz, hadi. Olması gerekeni yap. İyi. Güzel. iki. Şimdiki beklentimiz yedi tekrar. Hadi gel. iki, üç, dört, bas. beş, altı, son. Bekle yukarıda sonra. yedi, bekle. İşte bu. İşte bu. Harika. <laughs> Ölüyor. Ver bir ses o zaman. Evet. Son setimize giriyoruz. Burada beklentimiz yedi. bir, iki, üç, dört, beş. Kollar uyuştuğu için daha iyi giriyor şu an. Hadi bas. Bas, bas, bas. Çok güzel, çok güzel. Öldü. <laughs>